Yeni yerimiz burasıdır arkadaşlar. Tekirdağ Muratlı, Aşağı Sevindikli. Tin havuzların hemen yanıdır. Göründüğü gibi. Çevrilebilir yerde. Ana yola cephe. Ana yola on dokuz metre cephesi var. İmar yoluna. Karşısında çevrili yerler var kardeşlerim. Karşıda hemen arka tarafına petrol düşüyor. Petrol. Ana yola zaten petrol cephedir. Ana yola yüz elli metre. Köyün merkezine iki yüz metre. Köyün merkezine iki yüz metre. Yerimiz bin yetmiş bir metredir. Muratlı'nın en değerli mahallesi Aşağı Sevindikli'de. Yerimiz satışa hazırdır arkadaşlar. Burası bağ yeri geçiyor. İmarın bitişidir. Tarla tapuludur ama tek tapudur. Hemen yanı başında göründüğü gibi zaten tinavuz ve yeni ev vardır. Burası bağ yeri geçiyor ama yer değerlidir. Ve Muratlı'nın en değerli mahallesidir burası.